Efendim merhabalar. İsrail ile Gazze arasındaki çatışma ya da İsrail'in Gazze'de yürüttüğü ağır bombardıman hepimizin canını yakıyor. Tüm insanlığın. Katledilen sivillere yönelik Papa bile geçen gün bir açıklama yaptı. Bunun bir savunma değil bir terör olduğunu söyledi. Şimdi hepimizin kafasındaki soru işareti şuydu hadise başladıktan sonra: İsrail gibi istihbarata devasa yatırımlar yapan ve istihbaratı çok güçlü olan, Mossad'la birlikte çok çok güçlü istihbarat yöneten bir devlet gerçekten de Hamas'ın planlarından haberdar olmamış olabilir mi? Bu hususta Amerikan medyasında çıkan çok önemli bir haber var ve çok önemli bazı veriler var. Bunları yorumlamaya çalışacağım. Bir de ilginç bir gelişme oldu. Yargı artık saraya açıktan hizmet ediyor. Yani çok göstere göstere, hiçbir şeyi saklamadan rejimin e, silahsız güçleri olduğunu net bir şekilde deklare ediyor. Buraya nereden geliyoruz? Ekrem İmamoğlu hakkında verilmiş yerel mahkemede bir ceza var biliyorsunuz. Bunun iptali için temyize gittiler. Temyiz mahkemesi bu duruşmayı erteledi. Ne zamana erteledi? Seçimden bir ay sonraya. Yani Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde en çok korktuğu rakibi Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir strateji geliştirebilsin diye kararı seçim sonrasına ertelediler. Bununla birlikte Erdoğan'ın gerçekleştirdiği ilginç atamalar var. Türkiye'deki akademi dünyasına yönelik birkaç yorumum da olacak. Tamamını özetliyorum. New York Times'ta Hamas'ın gerçekleştirdiği kanlı eylemler hakkında bir haber çıktı. Bu habere göre, sarsıcı bir haber bu. Ellerinde bazı veriler olduklarını, deliller olduklarını yazıyor bu haber. Tüm dünya medyasına yayıldı. Şunu iddia ediyor New York Times: İsrail bir yılı aşkın bir süredir Hamas'ın gerçekleştirmeyi planladığı kanlı saldırılar hakkında detaylarına kadar ellerinde bilgiler olduğunu ve bundan haberdar olduğunu iddia etti. New York Times haberinde şunu söylüyor. yedi Ekim'den tam bir yıl önce tüm detaylarıyla birlikte Jeriha Duvarı Kod adlı bir dosya varmış İsrail istihbaratının elinde. Muhtemelen İsrail'in içinden bu haber sızdırıldı Amerikan medyasına. Sadece Haaretz yazsa o muhalif bir gazete olduğu için çok fazla dikkate alınmayacaktı. Bu çok büyük bir ihtimalle İsrail'in içinde bu saldırılar üstünden siyasi planları olan aktörleri deşifre etmek için bir grup bu haberi Amerikan medyasıyla paylaştı.
Jeriha Duvarı kod adlı kırk sayfalık bir belge varmış ellerinde. Bu belgede çok kapsamlı bir şekilde detaylarıyla birlikte Hamas'ın gerçekleştireceği kanlı eylemlerin planları, detayları varmış. Peki bu haber üstüne bir açıklama yapılıyor. Neden kimse bir şey yapmadı diye. Şöyle diyorlar, akıl dışı geldi bize. Yani Hamas bu kadar detaylı bir saldırıyı gerçekleştiremez, bu gerçek olamaz, gerçek bir istihbari veri olamaz diye değerlendirmeye almadık diyor. İsrail Hükümet Sözcüsü Tal Heinrich şöyle bir açıklama yapmış C N N'e. İsrail'de yaşananları yakından inceleyecek ve ders alacaktır. Biz bundan bir ders çıkartacağız. Peki en önemli sorulardan bir tanesi şu. Netanyahu bundan haberdar mıydı? Bu soruyu soran gazetecilere de bilmiyoruz ama mutlaka araştıracağız denilmiş. Şimdi karşımızda bir dram var. Binlerce insan öldü. Bunların çok büyük bir kısmı sivil, çoluk, çocuk, masum, garip gureba. Ee, ve bu çıkan belgeye göre İsrail bunlardan haberdarmış. Karşımızda tek bir soru kalıyor sadece. İç politikada sıkışmış olan Netanyahu gerçekten de bu planın görülmemesini sağladı ve İsrail içindeki gündemi değiştirip kendisine bir yol haritası, bir can simidi mi hazırlamış veya da düzenlemiş, tertiplemiş oldu. Mutlaka bunun üstüne gidilecektir. Bu haberden sonra İsrail tekrar Gazze'yi bombalamaya başladı. Biliyorsunuz bir ateşkes vardı ve Hamas günde on tane işte rehineyi serbest bırakıyordu. E, ne karşılığında? Ateşkes karşılığında. Bu sabah saatleri itibariyle İsrail tekrar Gazze'yi bombalamaya başladı ve ateşkes, ateşkes sonlandırılmış oldu. Bu hususta çıkan haberleri, detayları sizlere yorumlamaya gayret edeceğim. Elimden geldiğince uluslararası basından elde ettiğim verileri burada paylaşmaya çalışacağım. Bu oldukça ilginç bir gelişme. Zira saldırının ilk gününden itibaren herkes aynı soruyu soruyordu. Nasıl olur da İsrail böyle bir şeyi es geçer diye İsrail uzmanları da, yani Türkiye'yi kastetmiyorum, küresel ölçekteki İsrail uzmanları da buna çok fazla anlam veremiyorlardı. Bir fa- farklı gelişme oldu Türkiye içinde. Biliyorsunuz Erdoğan çıkıp muhalefetten yakınıyor. Diyor ki bu ülkeye bir muhalefet lazım. Hangi Erdoğan yakınıyor güçsüz muhalefetten? Şu Erdoğan, seçilme ihtimali oldukça yüksek olan rakibine Sadece ahmak dediği için siyasi yasak gibi getirilebilecek en ağır yasağı getirip onu oyunun dışında bırakan Erdoğan, içeride muhalefet olmadığını, bir lider çıkmadığında yakınıyor. Şimdi ilginç bir gelişme oldu. Tabii ki Ekrem İmamoğlu verilen, kendisi hakkında verilen bu siyasi yasağı kaldırabilmek için avukatlarıyla birlikte temyize gitti. Temyiz Mahkemesi de aslında dün bir karar vermesi gerekiyordu ama seçimden bir ay sonraya erteledi kararı. Yani seçim sonuçlarına göre Erdoğan'ın bir strateji yapabilmesi için İmamoğlu'nu Erdoğan'ın önüne attı. Buradan şu özeti çıkartabiliriz. Şayet Ekrem İmamoğlu seçilemezse, İstanbul Belediye Başkanı olamazsa ona bir siyasi yasak getirilecek ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde rakip olamaması için. Şimdi diyeceksiniz ki Erdoğan tekrar seçilme hakkı yok. Mutlaka Erdoğan'ın tekrar aday olabilmek için bir planı vardır. Ya anayasayı zorlayacaktır ya farklı bir karar çıkartacaktır. Ben ona göre strateji yapmaya çalışıyorum. Zira Türkiye'de anayasada, Anayasa Mahkemesi de askıya alınmış durumda. Bir de şunu yapmaya çalıştılar bence bu kararla birlikte. Seçime üstünde siyasi yasaklı olma ihtimali olan bir damga vurdular Ekrem İmamoğlu'na. Yani İstanbul seçimlerine giderken siz bunu oy veriyorsunuz ama bakalım ne olacak? Bu adam aday olabilecek mi? Sizin belediye başkanınız olarak kalabilecek mi? Bu belli değil damgasını vurmuş oldular. Yani şunu tekrarlamak istiyorum. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Türkiye'de inşa edilen tek adam rejiminin mimarları askerler, polisler, istihbaratçılar değildir. Yargıçlar ve hakimlerdir. Türkiye'deki korku düzenini işte yayan, arkasında duran, bir korku imparatorluğu inşa edilmesini sağlayan aktörler yargıçlar ve hakimlerdir. Erdoğan'ın siyasi hayatını garanti altına almak ve ona yeni başarılar kazandırabilmek için kendilerini feda edercesine çalışıyorlar. Neden kendilerini feda edercesine çalışıyorlar diyorum? Zira Türkiye'de güç değiştiğinde başlarına neler gelebileceğini onlar da çok çok iyi biliyorlar. Erdoğan dün bir atama gerçekleştirdi ve sosyal medyada bu atama çok fazla tartışıldı. Bir e, akademik titili olan bir troll rektör olarak atandı. Çok önemli bir üniversiteye değil ama bunu önemli kılan ne? İşte Selman Öğüt diye bir vatandaş Bunun daha önce WikiLeaks'e yansıyan Berat Albayrak'la gerçekleştirdiği e-mail yazışmaları vardı. Ve o yazışmalarda şunu diyordu. Dil sınavını geçemiyoruz. Dil sınavını geçsek işte sözlü sınavda kalıyoruz. Bizim seri bir şekilde kariyer yapmamız lazım. Bizim önümüzü açın, doçent olamıyoruz diye attığı bir mail vardı. Bu mail akabinde gerçekten de dil sınavının puanı düşürüldü ve doçentlik kaldırıldı. Yani doçentlik şöyle oldu. Doktoranızı yapıyorsunuz, bir yere başvuruyorsunuz, sözlü sınav vesaire gibi bir şey yok. Doğal yoldan, doğal süreçte otomatik olarak doçent oluyorsunuz. Daha sonra da karpuz gibi beş sene bekliyorsunuz, profesörlüğünüz geliyor. Demek ki o mailin üstünden beş sene geçmiş, bu delikanlı profesör olmuş ve Cumhurbaşkanı da onu rektör, rektör olarak atamış. Yani Türkiye'deki akademinin durumu bu. Öğrenciler eksi dokuz buçuk net yaparak bölüm kazanabiliyorlar. Yani sınava girip hiçbir şey yapmasa sıfır neti olacak. Ama çok fazla yanlış yaptıkları için eksi dokuz buçuk netle bölüm kazanabiliyorlar. Akademisyenler dil öğrenmeden, yayın yapmadan, uluslararası alanda atıf almadan doçent, daha sonra da hiçbir şey yapmadan sadece beş sene bekleyerek profesör olabiliyorlar. Daha sonra da çocuklarınızın gittiği üniversitede rektör oluyorlar. Bu neyi biliyor musunuz? Bu akademik bir hayat değil. Bu gerçek değil. Bu bir saadet zinciri. Hiçbir şey üretilmiyor ama rektör mutlu, akademisyen mutlu, diploma alabildikleri için öğrenciler mutlu, çocukları bir şey başardı ve diploma alabildi diye veliler mutlu. Ama sonuç ne? Sonuç şu: bir çırak bile gerçek hayata çok daha fazla katkı yapabiliyor, bir şeyler üretebiliyor. Mesleğinden bir haber, hiçbir tecrübesi olmayan, üniversite diplomasıyla birlikte işte indirimli marketlerin kasiyeri olan üniversite mezunu yığınlar oluşmuş oldu. Yani, yani reel sektörün tercihen yurt dışından gelenlerin, masterlıların ya da oralardan diploma almışları tercih etmesinin nedeni işte bu çökmüş düzen. Bir kere bir Orta Asya Cumhuriyeti'ne gitmiştim. Bir küçük üniversite beni konuşmacı olarak davet etmişti. Bu küçük özel üniversitenin o ülkede bir numaralı üniversite olduğunu öğrendim. Dedim ki nasıl olur? Daha kurulalı kaç yıl oldunuz? Siz bu başarıyı nasıl elde ettiniz? Dedi ki çok basit. Bizim verdiğimiz diplomalar gerçek.
Diğer diplomalar, devlet üniversitelerinin verdikleri diplomaları çocuklar dolar karşılığında notlarını profesörlerden satın alıyorlar ve o notların ve o diplomaların gerçek olmadığını işverenler bildiği için onlara iş vermiyorlar. Yani o ülkede de şey yapılıyordu. Üniversite seçme sınavı yapılıyordu ve ilk beş yüzün neredeyse işte yüzde yirmisi o üniversiteye girmek için kapısında beklediğini öğrenmişti. Şimdi karşınızdaki tablo şu. Her şeyiyle yalan, her şeyiyle gerçek olmayan bir rejim var. Buna hukuk sistemi de, atamaları da, akademisi de, rektörleri de dahil olmak üzere. Evet, gelişmeleri sizler için yorumlamaya çalıştım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.